Osmanlı tarihinin en gizemli ve trajik hikayelerinden birine hoş geldiniz. 1640 yılında Sultan 4. Murad'ın vefatıyla tahta çıkan Sultan İbrahim'in o dönemde erkek çocuğu bulunmuyordu. Bu durum Osmanlı hanedanının geleceği için büyük bir endişe kaynağıydı. Valide Kösem Sultan, oğlunun erkek evlat sahibi olabilmesi için haremi güzellerle donattı. Bu süreçte Kızlar Ağası Sümbül Ağa, pazarda Zafire adında genç ve güzel bir Gürcü kızı gördü ve onu saraya getirdi. Ancak Zafire'nin hamile olduğu anlaşılınca harem kurallarına göre padişaha takdim edilmedi. Sümbül Ağa'nın himayesinde kalan Zafire bir erkek çocuk dünyaya getirdi ve bu çocuğa Osman adı verildi. Zafire daha sonra Şehzade Mehmet'in sütannesi olarak görevlendirildi. Bu vesileyle Sultan İbrahim'in dikkatini çeken Zafire ve oğlu Osman, padişahın ilgisini kazandı. Sultan İbrahim, Osman'ı kendi oğlu gibi sevmeye başladı ve onu şehzade ilan etmeyi düşündü. Ancak bu durum Şehzade Mehmet'in annesi Turhan Sultan ve Valide Kösem Sultan'ı rahatsız etti. Sultan İbrahim'in Osman'ı şehzade ilan etme düşüncesi sarayda büyük bir krize yol açtı. Sonunda Zafire, oğlu Osman ve Sümbül Ağa saraydan sürüldü. Mısır'a gitmek üzere yola çıkan bu grup Malta korsanları tarafından esir alındı. Zafire gizemli bir şekilde hayatını kaybederken küçük Osman padişahın oğlu sanılarak Avrupa'ya götürüldü. 12 yaşında vaftiz edilerek adı değiştirilen Osman, Osmanlı papazı olarak anılmaya başlandı. Avrupa'da şehzade muamelesi gören Osman, Türk-Venedik Savaşı sırasında Osmanlı'ya karşı koz olarak kullanıldı. Ancak zamanla gerçek kimliği ortaya çıktı. Hayatının geri kalanını Malta'da geçiren Osman, 34 yaşında verem hastalığına yakalanarak hayatını kaybetti. Bu hikaye, Osmanlı tarihinin en trajik ve gizemli olaylarından biri olarak hafızalarda yer etti.